Durumunuz nasıl? Allah'a şükür ben çok iyiyim. Mehmet Seyit, sen nasılsın?
Elhamdülillah ben de iyiyim.
Arkadaşlar inşallah sizin durumunuz da iyidir. Arkadaşlar sizin sayenizde şu anda YouTube'un öneri kanalına geldik. Bizim için beş yıldız gibi bir şey bu değil mi Mehmet Seyit?
Yani.
Ama arkadaşlar bir shortsumuza yüz otuz yedi beğeni, yani yüz otuz yedi görüntüleme, bir kişi yorum, beğenme, hiçbir şey yapmamış arkadaşlar. Yani bir beğeninizi mümkünse bir abonenizi de alabilir miyiz? Bakın yüz abonede Mehmet Seyit yüzünü göstereceğim diye sesini duymamış.
Evet. Yüz anlarda yüzümü göstereceğim. Tabii eskiden şimdi çocukken benim yüzümü görmüşsünüzdür ama böyle şu an yani on on bir yaşlarındayım. Bayağı yüzüm değişti. Yani bana göre önce öyle bence.
Evet.
Ee, yani merak ediyorsanız abone olun ve abone olun, like atın ve sadece kanalı takipte kalın.
Like atın. Evet. Merak etmeyin arkadaşlar, sizin sizin o çabanızı, sizin o gayretinizi boşa çıkarmayacağız. Biz şu anda bir videoyu beş kere sildik, beş kere yaptık, beş kere sildik, beş kere yaptık. Toplamda on beş kere.
Sabahtan beri arkadaşlar.
Evet.
Bakın saat biz buraya dokuz buçukta başladık. Saat kaç?
Kaç Mehmet Seyit?
Bakmaya çalışıyorum. Saat dokuzda başladık. bir saat on sekiz dakikadır. Biz şu an bu videoyu yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Bir ses olur, ne bileyim bir şey olur. Burada bizim stüdyoda mı zaten artık burada çekiyoruz ilahilerimizi.
Yani artık burası.
Neyse çok konuşmayalım.
Bazenleri Ömer Faruk'un evinde de çekebiliriz yani.
Evet. Ama genellikle ilahi odamız burası. Neyse çok konuşmadan ilahimize geçelim.
Evet.
Uçun kuşlar Medine'ye, selam götürün Nebi'ye. Ümmet onu çok özlemiş, varın söyleyin Resul'e. Ümmet onu çok özlemiş, varın söyleyin Resul'e. Bedirde mi Uhud'da mı, nerede beklesek seni? Safa'da mı Merve'de mi? Beklesek ey Resul seni. Bedir'de mi, Uhud'da mı? Nerede beklesek seni? Safa'da mı, Merve'de mi? Beklesek ey Resul seni. Binlerce yıl geçse bile hala Resul yeryüzünde. Sanki yine avuç açmış dua ediyor ümmete. Sanki yine avuç açmış dua ediyor ümmete. Bedir'de mi, Uhud'da mı? Nerede beklesek seni? Safa'da mı, Merve'de mi? Beklesek ey Resul seni. Bedir'de mi, Uhud'da mı? Nerede beklesek seni? Safa'da mı, Merve'de mi? Beklesek ey Nebi seni. O günlere dönebilsem, canlar verirdik uğruna. Bir defa ölmeyi değil, bin defa ölmek isterdim. Bir defa ölmeyi değil, bin defa ölmek isterdim. Bedir'de Bedirde mi, Uhud'da mı? Nerede beklesek seni? Safa'da mı, Merve'de mi? Beklesek ey Resul seni. Bedirde mi, Uhud'da mı? Nerede beklesek seni? Safa'da mı, Merve'de mi? Beklesek ey Nebi seni. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, o kadar sesim yoruldu. Şu anda e, şükürler olsun video çekebildik. Bugün pazartesi demiştik size atacağız diye.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Evet.
Videonun içinde bir sinir olmuşum.
Evet.
Belki size şu an sesi geliyordur.
Evet.
Eğer videoda onların sesi çıkmışsa ruhuna bir El Fatiha okuyun.
Evet arkadaşlar.
Filistin'deki arkadaşlarımız ve yan odadaki ses çıkartan şahıslar için El Fatiha.
Evet. Hadi arkadaşlar hayırlı akşamlar. Görüşürüz.
Abone olup kanala like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Bay bay.